Türkan Yellowstone'dan merhabalar. Bunu bir sürdü. 60 yaşından 40 yaşına düştü. İster inanın ister inanmayın, sadece yarım patatesle mucize bir krem hazırlıyoruz arkadaşlar. Hemen tarifime geçmek istiyorum. Bu arada kanalıma abone olup tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşmanızı rica edeceğim. Orta boy büyüklükte bir patatesin yarısını şöyle, yarısı yeterli oluyor bize. Kabuklarını soyuyorum ve ne kadar küçük doğrarsanız kaynatma işlemi o kadar hızlı olacaktır arkadaşlar. Minik minik doğradıktan sonra bunları tenceremizin içerisine aktaracağız. Patatesin içerindeki amino asitlerin cilt sağlığı üzerindeki en büyük faydası cilt lekeleriyle savaşması arkadaşlar. Yani cildimiz üzerinde ne kadar pigmentli lekeler olursa olsun bunları cildimizden söküp atacağız. Ve diğer ikinci malzememize geçiyoruz hemen. İkinci malzememiz de burada bir yemek kaşığı dolusu pirinç. Pirinç de cildimize parlaklık verecek, kırışıklıkları giderecek. 300 milim büyük bir su bardağı soğuk suyumuzu da ekledikten sonra şöyle güzel bir karıştırıyoruz ve ocağımızda orta hararette ara ara kapağı açık konumda ara ara karıştırarak bunun tamamıyla suyunun çekmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Dibini tutturmadan bu işlemi yapın lütfen. Tamamıyla suyunu çektikten sonra bunu ilk sıcağının çıkması üzere bir kenarda bekletiyoruz. Bakın bu şekilde tamamıyla artık suyu çekildi ve patatesler de yumuşadı. Şimdi bu taraftan o beklerken bir tatlı kaşığı dolusu yaprak yeşil çay kullandım ben. Yaprak yeşil çayınız yoksa poşet çaydan da yararlanabilirsiniz. Üzerine sıcak su ekliyorum ve bunu bir kenarda 10-15 dakika dinlendiriyorum. Tüm malzemelerin ilk sıcağı çıktıktan sonra rondomuzun içerisine aktaracağız arkadaşlar. Yeşil çay da cildimize nem verecek, cildimizi yatıştırıp tazeleyici etkide olacak. Şimdi hepsini rondoya ekliyoruz. Tabii ki çayımızı süzüp de ekliyoruz arkadaşlar. Rondomuzdan şöyle güzel bir geçirme işlemi yapacağız bunu. Bu işlemi 2-3 dakika kadar sürdürebilirsiniz. Şayet rondonuz yoksa bir süzgeçten de yararlanabilirsiniz. Süzgeç yardımıyla da olur. Şimdi bu şekilde çayımızı güzel bir süzdüm. Hemen rondomdan geçiriyorum. Şimdi bu hazırlamış olduğumuz kremi nasıl uygulayacağız? Bunu 14 gün boyunca buzdolabında cam ve kapaklı bir kap olabilir ya da boş bir krem kabı olabilir. Hiç fark etmez. Buzdolabınızda kapaklı bir kapta saklıyoruz arkadaşlar. Bunu gün içerisinde gündüz de sürebilirsiniz, gece de sürebilirsiniz, günde 2 kere de sürebilirsiniz. Sadece yüzünüze değil, dekolte bölgelerinize, omuzlarınıza, kollarınıza, ellerinize de mutlaka uygulayın arkadaşlar. Göz çevresi dahil olarak uygulanıyor. Bu şekilde kullanım şekli böyle. 14 gün boyunca düzenli olarak kullandıktan sonra cildinizdeki muhteşem değişimi zaten göreceksiniz. 14 günde Aşağı yukarı 20 yaş kadar gençleşmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi rondodan güzel bir geçirdikten sonra bakın mükemmel bir doku oldu. Şimdi bu esnada dilerseniz içerisine cildinize iyi gelen yağlardan ekleyebilirsiniz. Ben burada avokado yağı ekledim. Bir tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı gliserin ekliyorum. Ve biraz da güzel koksun istediğim için de lavanta yağını seviyorum ben. Sizler farklı yağ da kullanabilirsiniz. Lavanta yağından ekliyorum 8-10 damla. Şimdi bir yemek kaşığı dolusu da aloe vera jeli ekliyoruz arkadaşlar. Şöyle dolu dolu olsun. Tekrar bir rondodan geçirme işleminden sonra bunu ben bir de süzgeçle süzdüm. Evet, kremimiz bu şekilde hazır konumda arkadaşlar. Umuyorum tarifimi beğenir, sizler de yararlanırsınız. 14 günde mükemmel bir bakım olmuş olacak. Her tarifimde söylediğim gibi bileğinizin iç kısmına sürüp alerji testi yapıp o şekilde uygulayın. Şayet malzemelerden herhangi bir hassasiyetiniz varsa lütfen bunları kullanmayınız. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Türkan Yellowstone'dan saygılar, hoşça kalın. Şimdi sürülüşünü de gösterelim. Şöyle bakın.